Merhaba Umut-Sen TV takipçileri. Bugün asgari ücreti konuşmak için yayına başladık. Bu bağlamda konuğumuz Umut-Sen Sözcüsü Murat Bostancı. Hoş geldin Murat abi.
Hoş bulduk.
Öncelikle bu sefalet ücreti düzenlemesine, açlık dayatmasına dair genel bir ücret yorumunu alalım senden. Neler söylemek istersin?
Yani tabii bu asgari ücret tespit komisyonunun aslında yani toplantıları Aralık ayının başından itibaren sürüyordu ama bu bir kandırmacadan ibaret bir durumdu. Hani oyalama taktiği. Hem işçiler nezdinde işte Türk İş'in temsil etmesi, öbür taraftan işte İşverenler Sendikası, bir taraftan işte hükümet kanadı.
Evet.
Burada bir önceki şeye göre, bir önceki komisyonlara farkı da şuydu. İşte 4 tane işçi arkadaşı hani bu komisyon toplantılarına davet ettiler. Aslında burada da bir şey var.
Evet.
Hani yani kandırmacanın daha ileri noktası bu işçi arkadaşlarımız oraya tam katılması iyi bir şey ama hani bu işçi arkadaşlarımızın işte talepleri, görüşleri, önerileri yani orada sendikanın kendisi zaten güçlü durmuyor. Hani bir sağlam bir duruş sergilemiyor ki o 4 tane işçi arkadaşımızı hani tırnak içerisinde bir vitrin malzemesi gibi oraya getirmenin kendisi de doğru bir tutum değil. Yani net asgari ücret tabii 17.002 lira olarak açıklandı. Bu ücretin kendisi fazla değil. 1-2 ay içerisinde eriyecek. Dolayısıyla yarından itibaren yani o 1 Ocak 2 Ocak'a falan beklemeye gerek yok. Yarından itibaren iğneden ipliğe birçok şeye zam gelecek. Yani yarından itibaren hatta bu gece birçok market, mağaza şimdiden etiket değiştirmeye başlamıştır. Yani işçinin yerine o maaş, ücret geçmeden erimeye başlayacak. Dolayısıyla bunun zaten en fazla hani dediğim gibi 1-2 ay süre sonra alım gücünün daha da düştüğü, dibin dibi gördüğümüz bir duruma geleceğiz.
Evet.
Zaten biz baştan beri şunu da söylüyorduk. Hani asgari ücretin senede bir defa değil en az 4 defa güncellenmesi gerekiyor. 3 ay aralıklarla güncellenmesi gerekiyor diye. Ama işte son 2 yıldır asgari ücret işte malum enflasyonun artması, ekonomik kriz falan seçimlerde olduğu için 2023 yılında ve 2022 yılında 2 defa arttırıldı ama yani bu sene için bir defa hani en çok hani dikkat çekici noktalardan bir tanesi bu.
17.002 lira olarak belirlenen net asgari ücret 2024 yılının sonuna kadar olan bir ücret ve bu ücret zaten öyle 5. 6. Ayları görmeye gerek yok. Yani zaten yerel seçimlere gitmeden bu ücret tamamen eriyecek, alım gücü düşecek. Yani dolayısıyla alım gücünün hani düşük olmasından dolayı da yani insanlar hani dediğim gibi artık bu işte açlık ve yoksulluk sınırının altında bir ücret şu anda olmasa bile, yani şu anki açıklanan asgari ücret olmasa bile dediğim gibi birkaç ay sonra bu daha aşağılara düşecek. Yani bu bir taraftan da şöyle bir durum var. Yani aslında bu asgari ücreti dayatan hani sistemin kendisi işte sermaye, bir taraftan işte patronlar, bir taraftan işte patronlara yancılık yapan, patronların yanında duran iktidar, dolayısıyla sarı sendikalar, bunların dediğinin olduğu bir rakamla karşı karşıyayız. Ama hani bu rakamın kendisi birkaç ay içerisinde eriyeceği için buna karşı da işte mücadeleyi, sesimizi çıkarmamız gerekiyor. Asgari ücretin bir de şöyle bir hani şey var. Bu doğrudan sadece yani o açıklanan tabii ki asgari ücret işte belli bir rakamlar veriyorlar. Hani neye göre veriyorlar bu rakamı ama hani aslında şu anda çalışanların en az %70'i 80'i asgari ücretle çalışıyor. Çünkü o makas tamamen kapandı. Özellikle pandemi döneminde bu tamamen kapandı. Ve bu asgari ücret tüm çalışanları ilgilendiriyor. Sadece asgari ücret alanları değil, asgari ücret üzerinde örnek veriyorum işte bir metal işçilerinin bir MES süreci var. Bu MES sürecinde de işte bir tıkanan görüşmeler var. Bu görüşmeler tamamen aslında asgari ücrete odaklanan, çünkü orada işverenleri, patronları temsilen katılan kişinin de zaten bir taraftan işte Koç'la olsun, işte diğer sermayedarlarla birlikte olduğu için dolayısıyla asgari ücret hani onlara göre ne kadar düşük olursa işte metal işçisi de, petrol işçisi de, fabrikalarda çalışan özellikle sendikalı toplu iş sözleşmesi yapan işyerlerinde bile ücretlerin aşağı çekildiği bir durum olacak. Yani dolayısıyla şu anda sermaye ve patronlar ücretin bu şekilde açıklanmasından gayet memnunlar. Yani bunu da bu şekilde açtık diyorlar. Bir taraftan da Türk İş Başkanı Ergün Atalay'ın işte bir hani toplantının başından beri zaten hani başka birisi katılıyordu ama kendisi katıldı. Hem diyor ki ben diyor bu şerh koyuyorum diyor. Yani biz bunu kabul etmiyoruz. Biz aslında diyor 18 bin lira bir teklifle gittik. Yani bugüne kadar bir rakam belirtmemiş başkan. Ama bugün gitmiş Cumhurbaşkanı'yla görüşmesine rakam belirtmiş ve bu belirttiği rakam da 18.000 talebinde bulunmuşlar ve senede 2 defa hani zam yapılsın diye bir talepte bulunmuşlar. Ama bu talebimiz kabul görmediği için diyor biz buna şerh koyuyoruz. Şerh koyduğun bir toplantıda kardeşim niye katılıyorsun? O 4 tane işçi arkadaş niye katılıyor? Oradaki bütün hani Türk İş temsilcisi işte işçileri temsilen o zaman niye katılıyorsun? Sonra hani dönüp ya yapacak bir şey yok demenin kendisi de aslında bu ihanetin daniskasıdır. İhanetin en büyük hani göstergesidir. Yani böyle bir şey mi var? Yani sen şimdi hem oradaki toplantıya biz buna şerh koyuyoruz. Yani o zaman dostlar bizi alışverişte görsün diye bir şey yapıyorsun. Hani insanlar o kadar saf değil yani görüyoruz, izliyoruz. Yani sarı sendikacılık pratiklerini biliyoruz. Dolayısıyla daha önceki toplantılarda işte mikrofon meselesi olsun, diğer meseleler olsun. Bizim işte sendika müziği olan işçiler hani bir taraftan asgari ücretli değil deyip ya biz niye bu toplantılara katılıyoruz dediğini de biliyoruz önceki yıllardan. Dolayısıyla 4 tane o toplantıya katılan komisyon toplantısına ve bugünkü toplantıya da aslında o bakanla birlikte asgari ücretin açıklanan toplantıya da katılan 4 işçi arkadaşımızın 3 işçi arkadaşının da sendikalı olmadığını söylüyor. Ya şimdi sen koskocaman Türk İş Konfederasyonu'nun genel başkanısın. 4 tane işçi arkadaş gelmiş oraya katılmış. Bir de övünerek taşerondan bilmem oradan buradan diyerek 4 işçi arkadaşın 3'ü zaten sendikalı değil diyor. Demek ki öbür arkadaş sendikalı asgari ücret, 4'ü de asgari ücret alıyor diyor. Ve dolayısıyla aslında utanması gerektiği yerde yani son anda hani kendini kurtarmaya yönelik tam toplantı bitmeye yakın da doğrudan müdahale etti. Hani bakana dedi ki böyle böyle hani biz dedi şerh koyduğumuzu tekrardan söyleyelim. Çünkü hani insanlar izliyor. Yani dolayısıyla hani bu mücadele içerisinde olmayan insanlar bile baktığı zaman ya kardeşim sen madem şerh koyuyorsun o zaman toplantıya niye katılıyorsun? Toplantıya katılmazsın, ayrı bir yerde açıklama yaparsın. Biz Cumhurbaşkanı'yla da görüştük, Çalışma Bakanı'yla da görüştük. Bizim rakamımız buydu ki ve söylemiş olduğu rakam da zaten gerçekçi bir rakam değil. Hani bir taraftan aslında şimdi asgari ücret 17.002 lira olarak belirlendi ama bunu zannedersem 700 lira, 700 lira mı 600 lira civarı, 700 lira civarı hükümet desteğiyle hani devlet destekli bir durum oldu ve dolayısıyla bu aslında demek ki aslında asgari ücret 17.002 lira değil, aslında işte 16.300, 16.400'e denk gelen bir şey. Dolayısıyla geri kalan da devlet desteğiyle bunu tamamlıyor. Yani burada Uzun zamandan beri hani bir taraftan aynı şey şu an emekliler için de konuşuluyor. Onlar için de işte emekliler, memur emeklisiyle işçi SGK emeklisine de farklı senaryolar var. Dolayısıyla hani bunu günlerce ısıttılar, ısıttılar, ısıttılar. Hani bugüne getirdiler. Bugüne kadar rakam telaffuz edemeyen sendika temsilcileri, sendika başkanları bugün rakam, çünkü bunun tartışılmasını istemiyorlar daha doğrusu. Hani çünkü rakam üzerinden hani biz de diyoruz tabii ki burada rakamdan öte alım gücü önemli. Yani enflasyon artıyor, alım gücü düşüyor. Rakamdan öte bu önemli ama hani bir ay boyunca defalarca toplantı yapıyorsun. Hiçbir toplantıda rakam belirtmiyorsun. O zaman ne konuşuyorsun orada? Yani ne konuştuğunu biz de bilelim. Yani çünkü bu şeffaf olsun. O zaman aç canlı yayında. Yani bütün halkımız izlesin. Bütün işçiler izlesin bu süreci.
Evet.
Şeffaf olsun. Dolayısıyla hani bu kesinlikle bu asgari ücret kabul edilemez. Bu asgari ücret yani şu anki haliyle kabul edilemez. Yerel seçimleri bile çıkaramayacak bir asgari ücret. Bırakın öyle 6 aylık, 1 yıllık falan. 3 ayı bile dolduramayacak bir asgari ücret. En fazla 1,5-2 aylık bir süreç. Dolayısıyla zaten yerel seçimlerde, yani yerel seçim 31 Mart'a kadarki şeylerde dolayısıyla bunun yansımalarını da görecekler. Çünkü hani şu anki işte doların durduğu nokta, işte şu anki yakıt ücretleri, ekmekti, oydu buydu, yani bütün bunların şeyi çünkü günübirlik artıyor yani. İşte örnek veriyorum bir işte lokantacı bile yani haftalık değil artık 2-3 günde bir fiyat değiştiriyoruz diyorlar. Yani böyle bir süreçte böyle enflasyonun yüksek olduğu, alım gücünün düştüğü bir durumda böyle bir rakamın açıklanması gerçekten bir fiyasko. Yani işçi düşmanlarını sevindiren, dolayısıyla hem iktidarın da işçi düşmanı tutumunu gösterdiği bir durum. Bunu kesinlikle işçiler, emekçiler ve bu ülkenin ezilen halkı olarak kesinlikle kabul etmiyoruz. Buna dair de fiili meşru mücadelemizi sürdüreceğiz.
Evet, aslında bugüne kadar gelinen süreci çok net bir şekilde özetledin abi. Tekrar toparlamak gerekirse bu sadece sermayenin dayatmasıyla ortaya çıkmış bir veya iktidarın dayatmasıyla ortaya çıkmış bir ücret değil. Senin de vurguladığın üzere bu sarı sendikacılık pratiği işçilerin sırtından geçinen ve kene gibi yapışmış ve işçilerin artık nefes almasını, yaşamasını güçleştiren bu sarı sendikal pratikler bugüne gelmemizde en önemli etkenler. Çünkü mücadele olanaklarını da baltalıyor. Peki bu sarı sendikal pratiklere dair işçilerin neler yapması gerekiyor? Özellikle bu asgari ücret gibi dayatmaların aşılabilmesi ve işçilerin yaşayabilmesi için temel geçim kaynaklarına ve insan onuruna yakışır bir düzeyde yaşama erişebilmek için nasıl mücadele olanakları ele alınabilir? Neler söylemek istersin?
Şimdi tabii bulunduğumuz iş yerlerinde hani komite, meclis, konsey ile yan yana gelip mutlaka sendikalaşmamız ama sendikalaşırken de işte direngen, mücadeleci sendikalarda örgütlenmemiz gerekiyor. Fiili meşru mücadeleyi büyütmemiz gerekiyor.
Evet.
Dolayısıyla sokakta olmamız gerekiyor. Alanlarda, meydanlarda olmamız gerekiyor. Asgari ücret meselesiyle ilgili uzun süreden beri aslında hani hem siyasi partiler hem de sendikalar birçok açıklama yaptılar. Yani siyasi partilerin açıklamaları da yani sanki loto ya da toto oynar gibi rakam telaffuz eden ama altını doldurmayan, hani bir taraftan işte DİSK'in açıklaması da vardı.
Evet.
DİSK'te işte göstermelik bir Ankara yürüyüşü, aslında bir Ankara yürüyüşü falan değil. Yani belli noktalardan şey ve bir vergide adalet falan diye altı boş olan bir şey ve dolayısıyla Türkiye'deki sınıf mücadelesinde, Türkiye'deki sendikal mücadele, Türkiye'deki işçi mücadelesi ne kadar zayıf olursa sarı sendikalar, patronlar, sermaye o kadar güçlü olur.
Evet.
Dolayısıyla o alan boş olduğu için de bunlar istedikleri gibi sonuç, istedikleri işte asgari ücreti belirliyorlar, istedikleri zamları yapıyorlar, istedikleri işçilerin aleyhine olan yasaları çıkarıyorlar. Yani bu dediğim gibi hani bu sendikalar ve siyasi partilerin göstermelik açıklamaları o da ayrı bir fiyasko. Yani iktidar ne kadar işçiler nezdinde düşman bir tutum sergiliyorsa muhalefetin de o kadar büyük bir şeyi var. Dolayısıyla yani milyonları ilgilendiren asgari ücret meselesinde, askeri bir yaşamı ilgilendiren bir meselede bunlar tamamen gidip kendi işte seçim, işte belediye başkanı seçimi, belediye meclis üyesi seçimle ilgili bir şey içerisinde girmişler ve dolayısıyla çok yani 3-5 tane hani siyasi partinin ya da 3-5 tane mücadele direngen sendikanın dışında gerçek anlamda hani mücadele gösteren kimse yok ki direnen işçileri gören insanlar da yok. Her gün işte gözaltına alınan, direnen, darp ederek gözaltına alınan işçileri görmüyorlar.
Evet.
Yani burada işçi direnişleri gerçekten bize yol gösteriyor. Bu işçi direnişleri mutlaka bu mücadele, bu direnişe çevireceğiz. Tabii bu mücadelede yenilgiler olacaktır ama asla pes etmeyeceğiz. Bu mücadelelerde birliğimizi sağlayacağız. Direnen işçilerle birlikte yan yana geleceğiz. Deneyeceğiz, tekrar deneyeceğiz ama mutlaka kazanacağız. Birlikte olacağız ve Türkiye'nin dört bir tarafındaki işçilerle hangi iş kolunda olursa olsun direngen işçilerle, direngen sendikalarla bu var olan sarı sendikacılara da yok edip tarihin çöplüğüne onları göndereceğiz. Onları göndermediğimiz sürece şu anki sistem Yani sermayenin, patronların ve işçi düşmanı iktidarın istediği gibi devam eder ve mutlaka bunlara karşı da mücadelemizi her daim sürdüreceğiz.
Evet. Sonuç olarak vardığımız yer sermayenin aparatı olan bir iktidarın ve sermayenin ortaklaşa işçileri ve emekçi halkı yok sayarak bir açlık ücreti dayatması olarak nitelendirebileceğimiz bir asgari ücret düzenlemesi yapıldı. Senin de değindiğin üzere abi, yani neredeyse emekçilerin tamamı bu ücret üzerinden geçimini sağlıyor ve diğer ücretleri de etkiliyor. Dolayısıyla bu açlık düzenini reddettiğimizi ve buna karşı en etkili şekilde azami mücadele olanaklarımızı kullanacağımızı ve bunların da işçilerin, emekçilerin yaşamak için en meşru araçları olduğunu vurgulayalım. Son olarak eklemek isteyeceğim bir şeyler var mı?
Yani buradan Türkiye'nin dört bir yanında direnen işçileri görelim. Yani dayanışmada bulunalım. Direnen işçilerin hangi sendikadan, hangi iş kolundan olduğunun bir önemi yok. Sendikalı sendikasız fark etmiyor.
Evet.
Dolayısıyla işçi direnişleri birbiriyle dayanışma içerisinde bulunursa, buraları görünür kılarsak, şu anki dediğim gibi şu anki düzene, şu anki sisteme karşı işçi sınıfının mücadelesini, işçi sınıfının zaferini birlikte göreceğiz. 2024 yılı gerçekten zorlu geçecek. Yani bu bugünden görüyoruz ve 2024 yılının zorlu geçecek 2024 yılının bütün zorluklarına karşı biz de direnişimizle, mücadelemizle asla ve ama asla pes etmeyecek şekilde mutlaka direneceğiz, mutlaka mücadele edeceğiz ve kazanacağız.
Evet.
Buradan tüm işçilere, işsizlere, emeklilere, tüm halkımıza selamlar olsun.
Çok teşekkür ederim abi değerlendirme için. Evet,
Rica ederim.
sevgili Umut-Sen TV takipçileri, bugün asgari ücret dayatmasını ve buna karşı mücadele olanaklarını Umut-Sen Sözcüsü Murat Bostancı ile değerlendirmeye çalıştık. Bir sonraki yayında görüşmek üzere. İyi akşamlar.